Söyle bakalım.
Merhaba çocuklar. Biz bunlara şarkı söyleyeceğiz.
Evet, merhaba çocuklar. Biz şimdi çıkarma işlemini öğreneceğiz. İlk önce bir parmak oyununa başlıyoruz. Bakın sizler için bir ördek hazırladım. Arkalarına kalem yapıştırdım. Çok güzel kuklalarım oldu. Şimdi beraber şarkımızı söyleyelim. Üç küçük ördek, badi badi yürüyerek. Üç küçük ördek, badi badi yürüyerek. Caddeye çıkmışlar, sağa sola bakmışlar. Caddeye çıkmışlar, sağa sola bakmışlar. Turuncu ördek karşıya geçmiş. Al bakalım.
Teşekkürler.
Vak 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 vak. Vik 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 vik.
Anne burada dur. Anne burada.
Vak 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 vak.
Anne.
Vik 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 vik.
Anneciğim. Anne.
Efendim tatlım.
Bu burada dursun, yırtılır.
Tamam dursun. Kaç ördeğimiz kalmış?
Bir, iki.
İki ördeğimiz kaldı. İki küçük ördek, badi badi yürüyerek. İki küçük ördek, badi badi yürüyerek. Caddeye çıkmışlar, sağa sola bakmışlar. Caddeye çıkmışlar, sağa sola bakmışlar. Sarı ördek karşıya geçmiş. Al bakalım.
Ama burada yatın.
Vak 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 vak. Vik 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 vik.
Anne.
Vak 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 vak. Sen de söyle.
Anne, turuncu.
Vik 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 vik.
Anne.
Kaç ördeğimiz kaldı?
Bir tane.
Evet, bir küçük ördek badi badi yürüyerek. Bir küçük ördek badi badi yürüyerek. Caddeye çıkmış, sağa sola bakmış. Caddeye çıkmış, sağa sola bakmış. Yeşil ördek karşıya geçmiş. Vak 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 vak. Vik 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 vik. Vak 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 vak.
Anne turuncu.
Vik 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 vik.
Anne.
Hiç ördeğimiz kalmadı. Şimdi sen bunlarla oyna. Ben çocuklara çıkartma işlemini anlatacağım. Tamam mı?
Ben de ama ben de.
Tamam. Evet çocuklar, sen bir bekle.
Üç, iki. Ama biz yapacağız.
Bu çıkartma işleminin işareti.
Anne şu ördekleri kaldıralım.
Bakın, eksi şekilde.
Anne ördekleri kaldıralım, yırtılmasın.
Tamam tatlım, koy yanına. Şimdi benim iki tane topum var. Meryem'e iki tane top verdim. Meryem Nur topuyla oynarken yanlışlıkla bir tanesini kaybetti. Kaç topu kaldı?
Bir.
Bir tane kaldı. Şimdi Meryem'in 3 tane topu olsun. Al bakalım.
Teşekkürler anne.
Meryem oyun oynuyordu.
Ah anne.
Tut bakayım, tut. Kırmızı topunu kaybetti. Meryem'in kaç topu kaldı?
Bir, iki.
2 tane topu kaldı.
Anne şunu tut.
Çok güzel. Şimdi toplarımızı buraya koyalım.
Anne düş.
Meryem'e kalem verelim. Hazır mısın Meryem Nur?
Meryem Nur'un 4 tane kalemi olsun. 1, 2, 3, 4. Meryem Nur resim boyarken 2 tane kalemini kırdı, çöpe attı. Kaç kalemi kaldı?
1, 2.
2 kalemi kaldı. Gördünüz mü? Hepsinden eksiltip çıkartıyoruz, kaybediyoruz, geriye kalanı sayıyoruz. Şimdi çıkarma işlemini yapalım. Sen bekle, beni dinle, tamam mı?
Ama şimdi bu.
Sessiz olman lazım çünkü çocuklar anlamaz. Çok zor bu. Tamam mı tatlım?
Ama burada çocuklar yok yok.
Evet. 1, 2, 3, 4. 4 tane kalemimiz var. Eksi işaretini koyuyorum, çıkartma işaretini. Bu 4 kalemden 2 tanesini eksilteceğim. Bakın 2 tane koydum. 2 tanesini koyarsam kaç kalemim kalacak? Geriye 2 tane kalemim kalacak. Eşittirin karşısına 2 tane kalem koyuyorum.
Anneciğim oyun oynuyoruz.
Bak şimdi 1, 2, 3, 4 kalemim vardı. Ne yaptım? 2 tanesini kaybettim.
Ben de kaybettim.
Eşittirin karşısına kaç kalemim kaldı? 2 tane kalemim kaldı.
Evet.
Anladın mı? Şimdi bir tane daha yapalım Meryem. Hazır mısın? Benim 3 tane kalemim var Meryem.
Anneciğim.
Eksi, bak şimdi.
Anneciğim.
Bu kalemimin 2 tanesi kırılsın. Tamam mı? 2 tanesi kırıldı. Bakın 3 kalemim vardı. 2 tanesi kırıldı. Kaç kalemim kaldı? 1 tane.
Bir tane.
Evet, bu çıkarma işlemi. Şimdi kalemlerimizi sen tutar mısın?
Tamam.
Çünkü ben çocuklara bir şey göstereceğim.
Ben şurada dur.
Bakın çocuklar, benim 2 tane elmam var.
Anne burada dur. Anne burada dur.
Bak Meryem, sen de izle. Benim 2 tane elmam var. Bu elmamın bir tanesini nyam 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 yedim.
Anne benim. Anne benim de iki tane.
Kaç tane elmam kaldı?
1, 2, 1, 2, 3.
Bir tane kaldı. Bak, 2 tane elmam vardı. Bir tanesini çıkarttım. Eşittir. Kaç elmam kaldı? 2 tane elmam kaldı.
Evet.
Bunu sen tutar mısın?
Tamam.
Teşekkür ederim.
Şurada dur.
Evet. Benim 3 tane kelebeğim var. 1, 2, 3. Oynarken bu kelebeğimin 2 tanesi uçtu.
Yok anne. Yok. Yok anne. 1, 2, 3.
Bak. Evet, 2 tanesi uçtu. Uçtu gitti. Kaç kelebeğim kaldı?
Evet.
Bir tane kaldı.
1, 2, 3, 4, 5.
Evet, 3 kelebeğim vardı. 2 tanesi uçtu. Kaç kelebeğim kaldı? Bir tane.
1.
Alkış Meryem'e. Görüşürüz.